Evet, haberde de izledik. Grip vakaları ve koronavirüs vakaları birbirine oldukça benziyor. E, önümüzde sonbahar var. Yaz aylarının bitimiyle beraber nezle ve grip tekrar kapımızı çalacak. Peki bu süreçte neler yapacağız? Koronavirüsü ve gribi, nezleyi birbirinden nasıl ayıracağız? E, grip aşısı da olmamız gerekiyor mu? Bir sürü soru var aklımızda. Bu sorulara cevap bulalım. Ee, Üsküdar Üniversitesi N P İstanbul Beyin Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Mikrobiyoloji Uzmanı Doktor Songül Özer konuğumuz. Songül Hanım merhabalar, hoş geldiniz yirmi dört yayınına.
Merhaba, hoş bulduk.
Tabii aklımızda birçok soru var. Az önce de ifade ettiğim gibi önümüzde e, artık sonbahar var. Grip, nezle kapıda. E, belirtiler de birbirine çok benziyor koronavirüsle kıyasladığımızda. Peki ikisini birbirinden nasıl ayıracağız?
Çok haklısınız, ikisi de virüs. Yani koronavirüs de bir viral hastalık yapıyor, grip de bir e, virüs hastalığı. Aslında birçok belirtisi ortak. Yüksek ateş, öksürük, burun akıntısı, e, halsizlik ama gripte e, kas ağrısı ve aşırı halsizlik daha ön planda. Gerçekten insanları yatağa düşürecek kadar yoğun bir halsizlik, aşırı bir kas ağrısı yapıyor. Koronavirüs enfeksiyonunda ise bu kadar belirgin halsizlik görmüyoruz. Orada öksürüğü daha ön planda görmeye başladık. Buna bazen balgam çıkarma da eşlik ediyor koronavirüs enfeksiyonunda ama öksürük sanki olmazsa olmaz gibi, biraz boğaz ağrısı da var koronavirüste ama gripte boğaz ağrısı olmak zorunda değil.
Evet.
Koronavirüs enfeksiyonu daha alt solunum yollarına da geçebilecek olan bir hastalık. Ee, ama gribi biz biraz daha üst solunum yolu ağırlıklı olarak görüyoruz.
Peki burada şunu sormak istiyorum e, hocam. Birçok e, artık önümüzde hep dedik e, grip zamanı da geliyor, nezle zamanı geliyor, sonbahar. E, her durumda doktora gitmemiz e, ne kadar doğrudur bu dönemde?
Evet.
Hangi durumlarda doktora başvurmamız gerekiyor? Çünkü eğer her durumda başvurursak hastanelerde ciddi bir yoğunluk oluşacak.
Tabii doğru. Bu önemli bir karar. Yani e, şunu unutmaması lazım halkımızın. Eğer devam eden ateşleri varsa, burada yüksek ateşle ne kastettiğimizi de hemen söyleyelim. otuz sekiz santigrat derece ve üzerindeki ateş bizim için yüksek ateştir. Biz enfeksiyoncu olarak otuz sekizin altındaki ateşi yüksek ateş kabul etmiyoruz. otuz sekiz derecenin üzerinde ve devam eden, yani bir gün iki gün boyunca devam eden, hatta ateş düşürücülerle düşürülebilir ama ateş düşürücü ilacın etkisi geçtikten sonra eğer ateş tekrar yükseliyorsa bu inatçı ateş demektir, devam eden ateş demektir. Böyle bir durumda mutlaka doktorunuzla görüşmeniz gerekiyor. Yani mutlaka hastane olması şart değil, aile hekiminizde olabilir bu. Mutlaka bir hekime müracaat etmeniz gerekiyor. Ya da Daha önce hiç belirti vermeden bir anda başlayan şiddetli öksürük, balgam çıkarma, aşırı halsizlik gibi durumlar, bazen mide bulantısı buna eşlik edebilir. Sizin yok ben bunu artık evde halledemem, doktoruma gitmeliyim demeniz gereken durumlar. Onun dışında hafif bir burun akıntısı, bazen göz akıntısı, işte hapşırma gibi durumlar belli ki daha basit bir üst solunum yolu enfeksiyonu belirtisi. O zaman hemen doktorunuza gitmeniz gerekmiyor. Biraz izlemeniz lazım.
Songül Hanım, şimdi burada şunu da sormak istiyorum. Ee, iki ayrı hastalıktan bahsediyoruz. Şimdi özellikle koronavirüs ve gribi ayırdığımızda vücutta rahatsızlık verdikleri noktalar neresi?
Evet.
Tahrip ettikleri yerlerde farklılıklar var muhakkak. O iki ayrımı da yapalım isterseniz.
Doğru. Şimdi az önce de söyledim, tekrar hatırlatayım. Grip daha çok üst solunum yolunu, yani ağız, burun ve solunum yolunun üst kısmını, yani akciğerin üstündeki bölgeyi e, daha çok tutuyor. Belirtilerini de burada yapıyor zaten. Koronavirüs de evet başlangıçta üst solunum yolu enfeksiyonu gibi başlıyor. Fakat koronavirüsün zaten e, bu kadar ölümcül olmasının nedeni, bu kadar çok e, bizim korkmamızın da nedeni koronavirüs enfeksiyonunun alt solunum yolu dediğimiz, yani trakeanın altındaki akciğer bölgesine çok çabuk yayılabilmesi ve belirtilerinin birçok kısmını işte zatürre adını verdiğimiz akciğer enfeksiyonu yapabilmesi zaten. Koronavirüsün asıl etkilediği bölge burası. Yani daha çok alt solunum yolunda belirti, bulgu ve hastalık yap- yapıyor koronavirüs ama grip daha çok üst solunum yolunda.
Evet, tabii akıldaki sorulardan biri grip ve zatürre aşısı koronavirüse karşı etkili olur mu?
Evet, bu bana bugünlerde en çok sorulan soru sanırım bu.
Evet.
Şimdi grip aşısı koronavirüs için yapılmıyor. Öncelikle bunu söyleyelim. Grip aşısı gripten korunmak için yapılıyor. E, zatürre aşısı zatürreyi oluşturan pneumokok adı verilen bir bakteri var. O bakterinin yaptığı enfeksiyondan korunmak için yapılıyor. O da Covid'den korunmak için yapılmıyor. Yalnız halkımızın yanıldığı şöyle bir nokta var. Koronavirüs enfeksiyonu zatürre yapıyor. O zaman ben zatürre aşısı yaptırayım. Koronavirüsün virüsün oluşturduğu zatürreden de korunayım. Hayır, bu doğru değil. Yalnız grip aşısının ve zatürre aşısının Covid'e karşı koruyuculuğu ancak şöyle olabilir. Koronavirüs enfeksiyonu hepimiz biliyoruz ve pandeminin başından beri de söylüyoruz. Bağışıklık sistemi zayıflamış olan insanlarda daha öldürücü enfeksiyon oluşturuyor. Eğer biz grip olduysak veya başka bir bakteriyle ya da başka bir virüsle, başka bir nedenle zatürre olduysak, üzerine bir de Covid, e, koronavirüsü aldıysak, Covid enfeksiyonu geçiriyorsak, geçirdiğimiz Covid enfeksiyonu daha ağır seyredebilir.
Evet.
İşte bu nedenle biz riskli bir grup var. O gruba grip aşısı yaptırmalarını Bir başka riskli gruba da zatürre aşısı yaptırmalarını öneriyoruz. Süper enfeksiyondan korunmaları için.
Peki bu noktada
Yani Covid'den korunmaları için değil ama grip aşısı veya zatürre aşısı yapılırsa Covid enfeksiyonu daha hafif geçebilir.
evet. Peki son olarak şunu e,
Bu nedenle öneriyoruz.
evet öneriyoruz dediniz. Son olarak e, şunu da sorayım. Ee, özellikle belli gruplarda, belli yaş gruplarında olan kişilere mi öneriyorsunuz yoksa e, bütün vatandaşlara bunu önerir misiniz? Grip aşısını özellikle.
Bütün vatandaşlara önermiyoruz. Bu çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Ee, altmış beş yaşın üzerindeki insanlara, ayrıca yaş fark etmeksizin kronik böbrek yetmezliği olanlara, kronik kalp hastalığı olanlara, organ transplantasyonu yani organ nakli yapılmış olanlara ve özellikle tabii ki COVID'in risk grubunda olan kişilere, yani immün sistemini, bağışıklık sistemini baskılayıcı bir kanseri olanlara, hastalığı olanlara ya da bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaç kullanmak zorunda olan kişilere grip aşısını da zatürre aşısını da yaptırmalarını öneriyoruz. Yoksa herkesin yaptırması diye bir şey söz konusu değil.
Evet, bu oldukça önemli bir ayrıntı. Herkesin yaptırmasına gerek yok. Çok teşekkür ediyorum Songül Hanım.
Evet, rica ederim.
Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için. Tabii oldukça önemli bir konu değerli izleyenler.